Herkese selamlar, merhabalar. Benim güzel ve değerli takipçilerim, kanalımın yeni misafirleri, benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çok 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 güzel bir bakım tarifi hazırlıyorum. Hemen tarife geçiyoruz. Ondan sonra da uygulamasında da görüşeceğiz arkadaşlar. Bir tencere alıyoruz ve bizim muhteşem faydalı papatyamız. Papatyadan bir çorba kaşığı aldık. Bir de buraya arkadaşlar karanfil. Karanfilden şöyle bir çay kaşığı kadar ekleyebiliriz. Yani yarım çorba kaşığı. Evet. Yaklaşık altı yüz yedi yüz mililitre su dökelim. Şimdi de alıyoruz tenceremizi ocağa yerleştiriyoruz. Ocağımızı çalıştırıyoruz ve bizim suyumuzun kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Suyumuz kaynamaya başlayınca ateşini kısık ateşe alıyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar on dakika kaynatacağız. Kısık ateşte kaynatalım. Evet, kısık ateşte on dakika kaynattıktan sonra biraz soğumasına bırakalım ama çok soğutmayalım arkadaşlar. Biraz soğuttuk ama hala sıcağı var. Şimdi bir kase alıyoruz ve bizim demlediğimiz çayımızı kasemize dökelim. Ondan sonra arkadaşlar defne gar yağı ya da defne tohumu yağı. Defne tohumu yağı bulamazsanız da defne yaprağının yağını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok yüksek derecede antibakteriyel bir yağdır. Çok güzel bir etkisini gö- gösterir. Bizim cildimiz için zaten defne yaprağı çok faydalıdır. Evet, defne gar tohumu, tohumu yağından ben üç dört damla damlatıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel karışımımızı hazırladık. Şimdi de ne yapıyoruz? Bununla cildimize bakım yapacağız. Öncelikle alıyoruz ve cildimizi cilt temizleyicimizle yıkayıp temizliyoruz. Bu prosedürü akşamları yapmanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra alalım bir güzel havlu. Önce şu saçlarımı toplayayım. Evet, ondan sonra bir havlumuzu alıyoruz. Şöyle kafamızı kapatıyoruz. Bizim kasemize yaklaşıyoruz ve burada bu şekilde yirmi dakika yüzümüzü buharda tutacağız. Buhar yapacağız yüzümüzü. yirmi dakika bu şekilde buhar yapınız. yirmi dakika buhar yaptıktan sonra ne oluyor? Cildimiz yumuşamaya başlıyor. Bütün e, ölü hücreler, cildimizde oluşan ölü hücrelerin hepsi yumuşamış oluyor. Aynı zamanda da siz buharı e, böyle nefes alırken boğazınız, ağzınız, ağız içi, boğaz, e, solunum yollarınız bile temizlenmiş oluyor. Çok güzel bir yardımı olacak. Burnunuza da çok iyi gelir arkadaşlar. Hem sağlığımız için güzeldir, hem güzelliğimiz için güzeldir. yirmi dakika cildimiz bir güzel yumuşadıktan sonra sonraki bakıma geçiyoruz. Yani bütün gözeneklerin içi e, hazır olur temizlenmeye, açılır ve temizlemeye hazır olur. Şimdi de bir güzel cildimize genel temizlik yapacağız. Şimdi arkadaşlar alıyoruz yumurta kabuğunu. Bir yumurta kabuğu bize yeterlidir. Kurutulmuş, önceden hazırlanmış yumurta kabuğunu alalım ve e, baharat öğütücüden, kafe, kahve öğütücüden öğütüp e, un haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle toz haline getirene kadar öğütelim. Bir yumurta alıyoruz. Bize yumurtanın beyazı lazım, akı lazım. Bir yumurta akını sarısından bölüp alıyoruz arkadaşlar. Şimdi yumurta akını bir güzel çırpalım önce. Evet, şöyle yumurta akını çırptıktan sonra alıyoruz. Bizim baharat öğütücüden öğüttüğümüz bir yumurta kabuğunu ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Bir de buraya arkadaşlar cildimiz süt gibi olsun diyenler bir çorba kaşığı süt ekliyoruz. Şimdi tüm malzemelerimizi bir daha bir güzel karıştırıyoruz. Bu cildimiz için, yüzümüz için, cildimizin gençleştirilmesi için o kadar güzel bir cilt maskesidir. Yani peeling yapar. Bizim cildimizdeki ölü hücrelerin hepsini soyup atar. Gözenekleri sıkılaştırır. Gözeneklerin içini temizler. Siyah noktaları temizler ve en önemlisi cilde botoks etkisi veren bir etki verir. Yani cildimizi anında onarıp yenileyip, hücreleri yenileyip çok güzel bir sıkılaştırır arkadaşlar. Evet, şimdi de uygulamasına geçiyoruz.
yirmi dakika önce buhar yaptıktan sonra cildimize, yüzümüze alıyoruz. Şimdi izlediğiniz maske tarifini. Maskemizi alalım ve bir güzel yüzümüze uyguluyoruz. Cildimiz tertemiz tabi, yumuşamış, hücreler yumuşamış, gözenekler açılmış ve temizlenmeye hazır. Böyle halinde bu maskeyi uyguluyoruz. Arasındaki, maskenin arasındaki olan e, yumurta kabukları böyle biraz toz halinde olduğu için sert sert olur ve yüzümüze peeling efektini o verir zaten. Bütün yüzümüze uyguladıktan sonra göz kenarına uygulamasak da olur arkadaşlar. Burnumuza çok çok iyi. Burnumuzun etrafına, şuralar doluyor ya zaten gözenekler falan. Hepsine böyle uyguladıktan sonra biraz bekletelim. Bir yedi on dakika beklettikten sonra zaten maske böyle kurumaya başlar. Ondan sonra tekrar ikinci kat uyguluyoruz. Biraz daha bekliyoruz. beş on dakika. Tabii beklerken uzanarak e, yatacağız ve bekleyeceğiz. Ondan sonra alıyoruz. Bir güzel bir, e, ikinci katı uyguladıktan sonra maskenin e, daha beş yedi dakika geçtikten sonra alıp cildimizi şu şekilde ovalamaya başlıyoruz. Biz ovaladığımızda bir güzel peeling yapmış oluyoruz. Cildi beyazlatır, hücreleri yenilenir, siyah noktaların hepsi gider, temizlenir. Cildiniz yepyeni bebek gibi bir cilt olarak ortaya çıkar arkadaşlar. Gerçekten çok çok beğeneceğiniz bir bakımdır. Bu bakımı evde akşamları haftada bir kez yapalım arkadaşlar. Şimdi yaz döneminde haftada bir kez yapmamız yeterlidir. Kış döneminde de haftada iki yapabiliriz arkadaşlar. Çok güzel böyle cildimiz süt gibi, bebek gibi cilt olur. Ondan sonra ovaladıktan sonra bütün yüzümüzü gidiyoruz. Normal ılık suyla yıkıyoruz önce. Ardından cilt temizleyicimizle yıkıyoruz. Böyle cildiniz var ya, kıtır kıtır olur, pürüzsüz olur, dümdüz. Ondan sonra toniğimizle tonikliyoruz. Toniğin arkasından da bizim hazırladığımız muhteşem e, nemlendirici kremlerimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Evet, bu bakımı yapınız. Bir kere, bir kere deneyiniz. Bir kere yaptıktan sonra hemen zaten cildinizin genç, bayağı bir gençleştiğini, bir çok güzel olduğunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Evet, sorularınızı yine yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum sizlere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.